Sağdaki kesri eşitliğin sağ tarafına atalım. X eksi üç bölü x artı iki. Buraya gittiği zaman iki eksi x bölü üç x'in başına eksi gelecektir. Eksiliği paya yansıtırsak çıkarmanın başına eksi gelirse yer değiştirir. Direkt x eksi iki bölü üç x oldu. Yani x eksi iki bölü üç x olacaktır. İçler dışlar çarpımı yapalım şimdi. üç x çarpı x eksi üç eşittir x artı iki çarpı x eksi iki. Açarsak bunu üç x kare eksi dokuz x, diğeri de x kare eksi dört olacak. Hepsini sol tarafa toplarsak iki x kare kaldı burada. Eksi dokuz x artı dört eşittir sıfır. Şimdi çarpanlara ayırma uygulayalım. iki x kare iki x ile x'in çarpımıdır. dört de bir ile dördün çarpımıdır. iki ile dördü x ile biri çarparsam ve toplarsam dokuz yapar. Ama eksi dokuz olması için eksi bir ile eksi dördün çarpımı da e, artı dört yapmaktadır. Bu şekilde seçtik. Şimdi iki x eksi dört, iki x ile eksi dördü çarptık. Eksi sekiz x. X ile eksi biri çarptık. Eksi bir x. Dolayısıyla eksi dokuz x yaptı. Bunu bulduktan sonra işaretlediklerimi değil, diğer olanları aynı paranteze yazıyorum. Yani iki x eksi bir çarpı x eksi dört. Farklı parantezi yazmamın sebebi eksi dört ile iki x'i çarpıyorsam dağılma sebebiyle çarpacağım. Aynı parantez içine yazılırsa çarpma işlemi yapılmaz. Dolayısıyla bu şekilde yazdık. Eşittir sıfır diyoruz. Bunu sıfıra eşitlersek x eşittir bir bölü iki çıkar. Bunu sıfıra eşitlersek x eşittir dört çıkar. Bu ikisinin toplamından da dokuz bölü iki bulunur. Bu yol genel yoldur. Diğer taraftan ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde bir denklemde x bir artı x iki dediğimizde kökler toplamıdır. Eksi b bölü a'dır. Dolayısıyla b'nin yani x'in katsayısının işaretini değiştirirsek dokuz olur. Alt tarafta da iki olur. Yine kökler toplamını teker teker bulmadan da bu şekilde yapabiliriz.